Bu videoda dayımız bize mantarlı geçirme çorbası hazırlamış. Mantarlı demişken hatırlatalım, normal mantarlar pislikten çabuk küflendiği için dayımız fedakarlık yapıp çorbasına kendi ayak mantarıyla tat katıyor. Mantar aromasının yeterli olmadığı yerde gerekirse bıyığından iki tutam atarak hafif bir zerdeçal havası katmayı da ihmal etmiyor. Bu arada arkadaki arkadaşın atletinin çorbayla aynı renge yönelmesi de hafif bir iş kıyafeti havası estiriyor. Bu da işletmenin profesyonelliğe verdiği önemin ve ortamdaki pisliğin kurumsallaşabilmesinin ispatı niteliğinde. Ayak mantarlarının ihtiyaç duyduğu nemi sağlamak için dayımızın ayağına koyduğu ıslak bez ise mesleğini bilimiyle harmanlamış gerçek bir profesyonelle karşı karşıya olduğumuz gerçeğini yüzümüze tokat gibi çarpıyor. Bazı müşterilerin bu çorbada hijyen var diyerek iade etme taleplerini ise kurumsal bir dille savurduğu, "Senin hijyenini zükerim, o dediğin bu dükkanın kapısından içeri giremez" sözleriyle kibarca geri çeviriyor. Dayımızın bir Hint kaplanı misali pençeleriyle avuçladığı o eşsiz baharatın içindeki bakterilerin sayımını Elon Musk'un bilim merkezi 3 senedir bitiremediğinden henüz bir sayı veremesek de bunun da mesleki bir sır olduğunu söyleyebiliriz. Çekilişle bu videoyu beğenip yorum yapan 4 talihsiz seyircimize bu çorbayı yerinde deneyimleme fırsatı sunacağız. Şimdiden afiyet olsun.